Ben seni düşünmek istemesem de bana her şey seni hatırlatıyor. Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda bana her şey seni hatırlatıyor.
Etmek istiyorum. O da öğrencilerin öğrenme ihtiyaçlarını okul temelli bir yaklaşımla çevreleyen bir
Bundan yirmi bir yıl evvel aziz milletimizin iradesini temsilen Türkiye'ye hizmet yolculuğuna başladığımızda dört önceliğimizden birinin eğitim olacağını ilan etmiştik. Bu sözümüze ve ahdimize hamdolsun bugüne kadar hep sadık kaldık. Her yıl bütçeden aslan payını eğitime ayırdığımız gibi bu yılda geleneği bozmayarak yaklaşık bir trilyon altı yüz yirmi milyar lirayı eğitime tahsis ettik. Eğitime harcanan her kuruşun Türkiye'nin aydınlık yarınlarına yapılan muazzam bir yatırım olduğunun bilinciyle hareket ediyoruz. Çocuklarımıza daha iyi, daha kaliteli, zamanın şartlarına daha uygun bir eğitim verebilmek için bütün imkanlarımızı seferber ediyoruz. Eğitimde yaptığımız hizmetlerin listesi oldukça kabarık. Sadece son bir yılda yaptıklarımızı dahi anlatsak uzun vakit alır. Ancak özetin de özeti mahiyetinde bazı rakamları sizlerle ve ekranları başında bizleri izleyen vatandaşlarımla paylaşmakta fayda görüyorum. Değerli misafirler, eğitimde fırsat eşitliğini güçlendirmek için şartlı eğitim yardımından barınma ve bursların artırılmasına, ücretsiz yemek hizmetinden ücretsiz ders kitapları ve yardımcı kaynaklara kadar çok kapsamlı adımlar attık. Sadece son bir yılda on dokuz milyon altı yüz bin öğretim materyalinin baskı ve dağıtımı yapıldı. Yine bu sene yirmi milyon üç yüz seksen beş bin adet yardımcı kaynak kitabı sekiz on ikinci sınıf öğrencilerimize ulaştırdık.
iki bin üç yılından bugüne kadar toplam üç yüz yetmiş iki bin dokuz yüz doksan beş adet yeni derslik yapımını tamamlayarak eğitim camiamızın hizmetine sunduk. Geride bıraktığımız bir yılda on üç bin yedi yüz on beş yeni dersliği ülkemize kazandırdık. Derslik başına düşen öğrenci sayısını ilk öğretimde yirmi üçe, orta öğretimde ise yirmi ikiye indirdik. Bu oranlarla O E C D ortalamasını önemli ölçüde yakalamış bulunuyoruz. Fırsat eşitliğini güçlendirmek için okul öncesi beş yaş okullaşma oranını yüzde doksan beşe, ilk öğretimde yüzde doksan sekize çıkardık. Yaklaşık on dokuz milyon öğrenci, bir milyonun üzerinde öğretmen, yetmiş dört binin üzerinde eğitim kurumuyla toplam yirmi milyonluk büyük bir aile olduk. Elhamdülillah ailemiz her yıl daha da genişliyor. Cumhuriyet tarihinin en fazla öğretmen ataması yapan hükümetiyiz. Öğretmen kadromuzu yaptığımız sekiz yüz bin yeni atamayla tahkim ettik. iki bin yirmi üç yılının Mayıs ayında tek seferde kırk beş bin öğretmenimizi öğrencileriyle buluşturduk. Böylece tarihimizin en büyük öğretmen atamasını gerçekleştirdik. Aynı şekilde dört bin üç yüz altmış altı engelli öğretmenin atama işlemlerini tamamladık. İnşallah bu sene atayacağımız yirmi bin yeni öğretmenle eğitim ordumuzu daha da güçlendireceğiz. Milli Eğitim Bakanlığımız süreci titizlikle ve şeffaf bir şekilde yürütüyor. Sadece atama boyutunda değil, özlük hakları ve mali imkanlar açısından da öğretmenlerimizi destekliyoruz. Söz verdiğimiz üzere öğretmenlerin ek göstergelerini üç bin altı yüze çıkardık. Fatih projesiyle altı yüz on dokuz bin etkileşimli tahtanın kurulumunu yaptık. Üniversiteye girişteki katsayı farklılıklarını giderdik. dört artı dört artı dört sistemiyle eğitimi kademeli olarak on iki yıla çıkardık. Meslek okullarına üvey evlat muamelesi uygulamasına son verdik. Mesleki eğitim politika belgesini oluşturduk. Sektör içi okuldan ortaokullarda mesleki yönlendirme atölyelerinin kurulmasına kadar farklı projeleri hayata geçirdik.
Öğretmenlik mesleği ve Milli Eğitim Akademisi kurulmasıyla ilgili kanunun hazırlıklarını tamamladık. İnşallah yakında meclisimizde görüşmeleri başlayacak. Kur'an-ı Kerim, Hazreti Peygamber'in hayatı ve çeşitli dersleri seçmeli hale getirdik. Bu sene seçimlik dersler havuzunu biraz daha genişlettik. Nezaket ve görgü kuralları, adab-ı muaşeret, Türk toplumsal yapısında aile gibi dersleri ilave ederek ailelerimizden gelen talebi karşıladık. Burada şunu vurgulamak durumundayım. Aile konusu son günlerde altını çizdiğim üzere bizim için hayati öneme sahiptir. Çok erken yaşlardan itibaren çocuklar küresel kültürün dayatmalarına maruz kalmaktadır. Bunların en başında da cinsiyetsizleştirme projeleri vardır. Çizgi filmlerden sinema yapımlarına, dijital oyunlardan sosyal medyaya kadar pek çok alanda evlatlarımız bu projelerle sık sık karşılaşıyor. Amerika başta olmak üzere birçok batı ülkesinde ailelerin temel endişe kaynağı çocukları objeleştiren bu sapkın akımlardır. Hep beraber el ele vererek küresel cinsiyetsizleştirme belasının önüne geçeceğimize inanıyorum. Özetin özeti babındaki bu rakamların bize anlattığı şudur. Bundan yirmi bir yıl önce eğitimle ilgili milletimize verdiğimiz sözü tuttuk. Sadece altyapıda değil, uluslararası göstergelerde de çok iyi bir yerdeyiz. İnşallah bu başarımızı yenilerini ekleyerek sürdüreceğiz.